KOBİ Web Tasarım Hizmetlerinde Küresel Çözümler başlıklı projemiz, meslek gruplarına yönelik geliştirdiğimiz internet sitesi kurulum paketlerini kapsamaktadır. Emlak firmaları için geliştirdiğimiz paketin içeriklerini ve detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ürünü aldığınızda alan adınız yoksa eğer bir alan adına sahip olacaksınız. w w w nokta size özel alan adınız nokta com veya com nokta tr seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Firmanız veya personelleriniz için size özel güvenli e-mail adresleri oluşturabilirsiniz. Mevcut kullanılan ve her zaman güvenlik problemi yaşayabileceğiniz e-mail adreslerinden kurtulmuş olacaksınız. Yönetimi kolay, kullanışlı ve tamamen sizin kontrolünüzde olan bir internet siteniz olacak. Siteniz sayesinde firmanızı tanıtabilir, bilgilendirmelerinizi yapabilir ve vermiş olduğunuz hizmetlerin detaylarını paylaşabilirsiniz. Anketler düzenleyebilir, döviz kurları, hava durumunu ve fotoğraflarınızı internet sitenizden paylaşabilirsiniz. İnternet sitenize geliştirilmiş ilan modülü sayesinde kiralık veya satılık olmak üzere sınırsız ilan ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz ilanlara on adet resim, ilan türü, emlak türü, emlak tipi, metrekare, oda sayısı, banyo sayısı, kullanım durumu, bulunduğu kat, ısıtma, krediye uygunluk, cephe, iç özellikler, dış özellikler, muhit, ulaşım, manzara, konut tipi özellikleri ve açıklama metni ekleyebilirsiniz. İlan arama modülü sayesinde ziyaretçileriniz ilan portföyünüzü dokuz başlıkla ilan türü, emlak türü, emlak tipi, il, ilçe, semt, metrekare aralığı, fiyat aralığı ve fotoğraflı ilanlar sayesinde kolaylıkla arama yapabilirler. İlan bırakma formu sayesinde ziyaretçileriniz internet siteniz üzerinden kiralamak veya satmak istedikleri emlakları size bu form aracılığıyla gönderebilirler. Ürün paketinizde internet sitenizi kolaylıkla ve nasıl kullanabileceğinizi anlatan bir kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Aynı zamanda yönetim paneli içerisinde internet sitenizin tüm özelliklerinden nasıl yararlanabileceğinizi gösteren interaktif videolar mevcuttur. Ürün paketinizde bulunan lisans kartı, alan adınızın ve ürününüzün yasal sahibi olduğunuzun güvencesidir. Lisans kartı üzerinde bulunan aktivasyon kodu ile w w w nokta küresel çözümler nokta com internet sitemiz üzerinden yeni çıkan tasarımlara ulaşabilir ve dilediğiniz tasarımı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Böylece her sene internet sitenizin tasarımını yenileyebilirsiniz. D V D'de ise internet siteniz için seçeceğiniz tasarım örnekleri ve bu tasarımlara ait binlerce renk seçenekleri mevcuttur.